Demet Şener ile İbrahim Kutluay'ın oğlu Ömer son haliyle gündeme gelmişti. on üç yaşında olan Ömer Kutluay'ın babasının boyuna yaklaşması ve annesinin boyunu geçmesi sonrası ünlü ikilinin kızları da merak konusu oldu. Demet Şener ile İbrahim Kutluay'ın kızını görenler, babasının kopyası, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Demet Şener ile İbrahim Kutluay'ın oğlu Ömer on üç yaşına bastı. Ömer Kutluay'ın anne ve babası geçtiğimiz hafta çocuklarının son halini paylaştı. Fotoğraflarda Şener'in on üç yaşındaki oğlu Ömer'in annesinin boyunu geçtiği görüldü. Babasının kopyası olan Ömer'in fotoğraflarından sonra İbrahim Kutluay ve Demet Şener'in kızları da merak konusu oldu. on beş yaşında olmasına rağmen uzun boyu ile dikkat çeken İrem Kutluay'ın son haline beğeni yağdı. İrem Kutluay güzelliği ile annesi Demet Şener'e benzetilirken, uzun boyu ile ise babası İbrahim Kutluay'a çektiği konuşuldu. Bazı kullanıcılar ise, hem oğul hem kız babanın kopyası olmuş, yorumlarında bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.